Beraber bir fotoğraf çekelim. Evet, en sonunda bir fotoğraf alalım. Sonunda mı çekelim? Sonunda.
Ben de giden payitaht zalimi ağlayan, derdim çok dermanım yok, her yanımdan ağlara, danslara, sözlere, sazlara eyvallah.
Duvara alçı da yapıyoruz. Eğer böyle uygun duvar olursa hani duvara ben bir, alçı, bir çalışma yap. Oyunun adı ne?
Mağusa.
Ne olur ne olmaz diye tedbir.
Yine dursunlar diye.
Bugün Sultangazi'de genç çocuklarımıza, çocuklarımıza, daha küçük yaştaki çocuklarımıza yönelik spor etkinlikleri düzenliyoruz. Genç Spor İl Müdürlüğü, Genç Spor İlçe Müdürlüğümüzle birlikte çocuklarımız mutlu olsun diye, huzurlu olsun diye, sporla iç içe olsun diye, bedenleri de zihinleriyle birlikte gelişsin diye bir faaliyet gösteriyoruz. Tabii Sultangazi'de Temmuz ayında, Haziran sonunda başlayıp devam eden Temmuz, Ağustos aylarında sonuçlandıracağımız ama Eylül ayında da farklı aktivitelerle spor etkinliklerimiz olacak. Okçuluk atölyelerimiz oldu, basketbol, futbol turnuvalarımız, kort tenisimiz oldu, güreş, tekvando faaliyetlerimiz oldu. Bugün de burada daha çok çocuklarımıza yönelik, elbette gençler var ama daha çok çocuklara yönelik spor etkinlikleri yapıyoruz. Sadece spor etkinlikleri değil, bir taraftan da onların eğlenmesi için alanlar kurduk.
E, eğlenceli bir günleri olsun istedik. E, iki gün boyunca sürecek bu. Cumartesi Pazar Sultangazi'de çeşitli mahalleleri gezecek. Bütün e, isteğimiz, bütün arzumuz çocuklarımız Sultangazi'de aileleriyle birlikte huzurlu olsunlar, mutlu olsunlar, sporla iç içe olsunlar.
Evet, şu anda eğleniyorum. Spora ilk önce kendi kendim spor yaptım. Sonradan ba- abim yazılmaya başladı. Sonra dedim ki ben de yazılacağım, yazıldım. Spor olduğumdan çok me- mutluyum. Buraya ilk önce abimle geldim, sonra babamla geldim ilk önce, sonra abimle geldim. Çok güzel gidiyor kickboksum şu anlık. Kickboksu şu an spor olmadığı günlerde, tatil günleri kendim yapıyorum spor, parka falan gidiyorum öyle.
İlk önce spora yüzmeden başlamıştım. Ondan sonra basketbolda daha iyi olduğumu görünce e, Sultangazi'de başka bir kulüpte başladım. Sonra Sultangazi Belediyesi takım açınca e, sponsorları ve daha iyi bir takım olduğu için buraya geldim. Hedefim de antrenör olmak. Evet, teşekkür ediyoruz Abdurrahman Dursun'a.
Ee, çok mutluyum. Belediyemiz böyle bir etkinlik yaptığı için. Ee, mutluyum. Takımca mutluyuz. Ee, okulun açılmasına az kaldı ve arkadaşımla burada basketbol oynamam için, oynadığım için çok mutluyum.